Merhabalar. Ee, benim Zeynep'i ilk görüşüm şu şekilde olmuştu. Elinde tepsimiz kapımızın önünde. Canım bir anneni çağırır mısın demişti. Baktım tepsiye, bizim tepsimiz.
Umarım hep görüşürüz. Ağlayacağım şimdi.
Seni çok seviyorum Zeynep. Bir ömür boyu mutlu ol Sait'le birlikte.
İlk doğduğunda tabii burada Ankara'daydık. Bayağı heyecanlıydık tabii ilk çocuğumuz olduğu için.
Tüm gurbet ondan gelecek gurbetlere işte. Başta Doğu Beyazıt olmak üzere.
Zeynep'in küçüklüğü bayağı bir sakin bir çocuktu. Cana yakın, hassas, kimseyi kırmak istemez.
İlk göz ağrım Abdullah. Sapsarı, yumuk yumuk öyle bir çocuktu, bebekti. Çok tatlıydı.
Ben ilkokula giderken bana böyle sabahleyin böyle e, böyle elli kuruştur, böyle onar kuruşlar olurdu eskiden. Onlardan böyle para bırakırdı. Yani o benim hayatım boyunca unutmadığım bir şey.
Gittim Hülya'nın yanına, gittim ki kabak tatlısı yapmış Hülya. Ahmet ile Abdullah yiyor ikisi. Anam başladı Abdullah ağlamaya. Sen çok yersin de bitirirsin bunu.
Abimle ilgili e, daha çok birazcık böyle örnek aldığım bir kişilik e, geliyor.